Hizbut Teshir. Bismillahirrahmanirrahim. Ey Yüce Allah'ım! Beni uykudan münezzeh olan görüp gözetmenle koru ve asla dokunulamayan, dokunulup zarar verilemeyen hıfz siyanet seralarını al. Sen Erhamür Rahiminsin. Lütfen ve keremen, kudret ve rahmetinle her zaman yanımda ol. Sen benim tek güven ve reca kaynağımsın. Senin bana inam ve ihsanda bulunduğun fakat karşılığında benim çok az şükrettiğim ne kadar çok nimetlerin ve yine bana beni göstermek için imtihana tabi tuttuğun ama benim çok az sabrettiğim nice imtihanların vardır. Ey nimetlerine karşılık çok az şükretmeme rağmen beni yine de mahrum bırakmayan sensin. Ey bir imtihan unsuru olarak göndermiş olduğu belalar karşısında çok az sabretmeme rağmen yine de bana hizlan ve hüsrat yaşatmayan sensin. Ey beni hata üstüne hata, günah üstüne günah içinde görmesine rağmen rezil, perişan ve rüsvay etmeyen yine sensin. Ey iyilik ve ihsanları inkıtaya uğramadan hep devam eden yine sensin. Ey sayılamayacak kadar çok nimetler bahşeden ki gene sensin. Ey yüceler yücesi, merhametler merhametlisi, senden alemler içinde Seyyidina Hazreti İbrahim Aleyhisselam ve ehline salat ettiğin gibi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve ehline de salat eylemeni diliyorum. Allah'ım senin kullarından falanın güç, kuvvet ve hakimiyeti var. Onun duyduklarını, gördüklerini, kalbindekileri ve dilindekileri benim salah ve maslahatım istikametinde tebdil eyle. Ben ancak senin inayetinle onun kötülük ve zararlarından emin olabilirim. Allah'ım o kulunun şerlerinden senin inayet ve merhametine sığınıyorum. Allah'ım dünya ile dinime, takva ile de ahiretime yardım et. Benim için gizli olan ve bilemediğim hususlarda beni muhafaza, muhafaza buyur. Karşı karşıya kaldığım durumlarda beni kendimle, kendi aczimle baş başa bırakma. Ey kullarının işlediği günahlar asla yüce zatına zarar veremeyen ve kullarını bağışlamak hazinelerinden hiçbir şey eksiltmeyen Yüce Rabbim, o hazinelerinden bir şey eksiltmeyen mağfiretini bana da lütfet ve yüce zatına zarar vermeyen o günahları benim için de affet. Amin.
Ey yegane ilahımız! Senden affu ve mağfiretin hususunda reca ve ümit, sabır ve bol rızık diliyoruz. Her türlü bela ve musibet karşısında afiyet diliyoruz. Lütfettiğin o afiyete karşı içimizi şükür hisleriyle doldurmanı diliyoruz. Ve senden başkalarına karşı gönül tokluğu ve istiğna diliyoruz. Ey havl ve kuvvetin yegane sahibi, ululuk ve azamet tahtının biricik sultanı Rabbimiz, Efendimiz Hazreti Muhammed'e, tertemiz, pırıl pırıl aile efradına ve bütün ashabına salatü selam eyle ve o salavat hürmetine dualarımızı kabul buyur. Amin.